Can. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Ankara'da 7. koşu başladı. 11 numaralı Rage of Angel 1,5 boy kadar geç başladı koşuya. Çok iyi çıktı 9 numaralı Forever Good. Liderliği alıp 2 boy fark yapıyor. İkinciliğe 5 numaralı Optimus Prime sokuldu. Bir boy kadar geride 2 numaralı Mountain Lion var. Bu safkanın bir boy kadar gerisinde dışta 11 numaralı Rage of Angel, hemen içinde 8 numaralı Cansu Can. Bariyer dibinde 6 numaralı Warrior Lion, bir boy kadar geride 7 numaralı Aslı Aga, 1,5 boy kadar geride 10 numaralı Palm Angel sırasıyla Taylar son 600'e girdi. 3 boy farkla 9 numaralı Forever Good lider ikincilikte. 5 numaralı Optimus Prime var. 2 boy kadar geride 2 numaralı Mountain Lion sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 9 numaralı Forever Good son 400 metreye lider girdi. Fark 2,5 boy. İçeriden 5 numaralı Optimus Prime. Dışarıdan 2 numaralı Mountain Lion'ın atakları var. İçeriden de 6 numaralı Warrior Lion gelmeye çalışıyor. Son 200'e 2 boy farkla 9 numaralı Forever Good lider giriyor. Ortadan 5 numaralı Optimus Prime'ın atakları var ama son %3 boy farklı önde olan 9 numaralı Forever Good yarış hayatının ilk startında kazanarak başlıyor. 5 numaralı Optimus Prime ikinci, 6 numaralı Warrior Lion üçüncü, 2 numaralı Mountain Lion dördüncü, 8 numaralı Cansu Can da beşinci oldu. 9 numaralı Forever Good Akın Sözen'le kazandı.